Arkadaşlar merhaba. Bugünkü e, videomuzda kutu açılımı yapacağız. Kargomuz geldi. Geldikten sonra yui marka. Şöyle bir üzerinde de yazıyor model. E, M yüz yirmi standart e, ne yazıyor? Mikser diye geçiyor. Şu kutusunu bir açalım da ağzı burnu komple kapalı. Şöyle bir kutu. Büyük de bir kutu. Şuradan bir açmaya başlayalım. İnşallah kırık dökük gelmemiştir. Hep birlikte bakalım. Şöyle bir açtıktan sonra içinden kocaman bir kutu daha çıkıyor. Şimdi sen şöyle bir tut. Ben şunu şu şekilde ters çevirmek gerekiyor galiba. Şunu şöyle bir komple alalım. Bir ters çevirelim. Ne var ne yok çıksın ortaya. Araya bir kutu çıktı. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Kutusunun şurası açılmış ama onun bir zarar olacağını düşünmüyorum. Şimdi bunu da açacağız mecbur. Dediğim gibi bayağı büyük bir kutu. Fonksiyonel olduğu için böyle bir kutuya anca sığdırmışlar. Kutunun üzerinde şöyle bir kitapçık çıkıyor. Türkçesi var mı ona bir bakayım. Evet, Türkçe kitap, şey, kılavuz. İngilizcesi de var ama şuralar Türkçe gördüğünüz gibi. Yani sıkıntı yoktur. Şöyle bir kap çıktı. Çelik sanırsam, metal. Su çıktı. Bunlar üst kapaktır muhtemelen. Haznenin, teknenin kapağı. Tek tek açalım bakalım. Şu neymiş? Bunun içinde uç aparatlar mı vardır nedir? Kenarında bant mı var? Bir şey yok ama çıkartamadım. Neyse ona da bakarız. Şu kıyma için olan uç takımı. İçi dönmeli falan. Şurası makineye takılıyor. Önceden şu kutusunu açalım. Şurada asıl icraatın büyüğü kendisi burada.
Şöyle poşetini de çıkartıyorum. Arkadaşlar bunun beş litre hamur kapasitesi var. Açıklama kısmında öyleydi. Şu da tamamen cam bir mikser seti. Bayağı bir ağırlığı da var. Cam kalınlığı da bayağı bir kalın. Nereden baksan iki üç, yani yarım santim falan var cam kalınlığı. Altta da zaten dişli seti var. Şunu da bırakalım. Ne çıktı? Bir karton daha çıktı. Şimdi kutunun kendisine geldik. Cihaz bu arkadaşlar. Ee, şöyle şuraya bir bakalım bir. Bunun altında öpücükler var. Yere yapışma fonksiyonlu. Hani sağa sola oynamasın diye. Şu anda nasıl kullanıldığına bakacağız. altı kademeli. Şu ani düğmedir muhtemelen. Yine şurada şunun altına poşet mi koyalım? Burada aç kapalı bir şeyler var. Yani kıymayı buraya takılıyor arkadaşlar. Kıyma haznesi. Ondan sonra neyse o da dursun, ona da bakalım. Şu hamur haznesi. Bu nasıl çıkar bilmiyorum ama. Heh, döndürüp de çıktık. Çıkardık. Ama şu kafayı kaldırmamız lazım muhtemelen. Şunu heh, bu düğmeye basınca da şu kafa kalkıyor. Yavaş yavaş biz de <laughs> yeni öğreniyoruz. Uçlar arkadaşlar. Bir tane metal. Metal ama döküm tarzında, komple metal değil. Çevirme, bilmem ne. Şu hamur için sanırsam. Şu da çırpma için üç tane uç çıktı. Bu hamur beş litre kapasitesi varmış. Çok da büyük değil ama beş litre nasıl alır bilmiyorum. Şunu şöyle çevirip de koyuyorsunuz. Şu üst kısmında da arkadaşlar ee, nasıl oluyor bilmiyorum ama heh, şöyle çevirmeli bak. Sağ sol çevirmeli. Üzerine adam işaretle yapmış. Buradan çıkartıyorsunuz. Mikseri buraya koyuyorsunuz. İşiniz yoksa kapatıp geri koyuyorsunuz. altı kademeli. Bir de bunun sesini merak edenler vardır. Çok ses yapar mı yapmaz mı bilmem nedir ne değildir. Ona da bir deneyeyim. Boşta çalıştıracağız en azından. Hatta birazdan bir hamur yoğurma işi yapacak eşim. Onu da deneriz. Tesadüf denk geldi. Kargoda zamanlama harika. Şuna deneriz. Hiçbir şey yapmadan direkt hamur işini deneriz. Hamur ucu şuydu sanırsam mı? Buymuş hamur ucu. Hamur şurada bir tırnak var arkadaşlar. Bunu geçirip şöyle çeviriyorsunuz. Yeterli. Yani takması kolay bir şey. Ben de ilk defa deniyorum. Yani yaptığımdan değil. Sadece deneme yanılma yolu diyelim. Yoksa daha önceden alıp da yapmışlığımız yok. Kutusunu ilk defa açtık yanınızda gördüğünüz gibi. Şunu arkadaşlar bir mutfağa götürelim. Mutfakta bir içine malzemesini koyalım. Bir yıkayalım, elini yüzünü bir silelim. Sonra bir ilk hamur yoğurma işinde videosunu devam ettiririz. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar şu az önce açamadığımız kutuyu açtık. Bunun içinden de kıyma makinesinin içli köfte yapma makinesi, şey aparatları, sucuk yapma e, malzemeler çıktı. Uç çıktı. Bir tane kesme bıçağı. Üç tane de uç çıktı. İnce, kalın bir kalın. Şöyle uçlar. İşte kalınlığa göre kıymanızı istediğiniz şekilde yoğurabilirsiniz. Şimdi makineyi şu köşeye koyduk. Bir şeyini sildik, süpürdük dış yüzeyini, içini çalkaladık. Şimdi hamurumuzu hazırladık. Hamur yapacağız çünkü ilk denememizi yapacağız. Koyalım şeyi. Koyacak mısın? Başlayalım. Şu malzemeyi koyuyoruz önce. E şimdi tesadüf hamur yo- yoğuruyordu. Ona denk getirdik. Onun için kapatıyor musun? Nasıl yapıyorsun? Başlasın mı o?
Başlasın.
Şöyle kapattığı zaman şu tırnak zaten dışarı çıktı. Başlatıyorum.
Sıçramasın.
Şöyle bir ses tonu var. Birinci kademe bu. Bu hız yeterli mi?
Ne?
Kapatayım mı bunu?
Kapat. Şöyle mi takılıyordu?
Heh, onu da, ha, onu koymayı unuttuk. Şu malzeme şuradan konuluyor.
Sıçramasın.
Şurada haznesi var. Gerisini kapatıyor. Tekrar açtık. Direkt düğmeden aç kapa yaptığın zaman yeterli oluyor. Biraz daha hızlı yapsın mı? Nasıl yapalım? Üçüncü kademede şu anda. Ses tonu bu. Dört. Gitgide hız, hız arttı. Şu beş. Bu da altı. Üst kapağı koymakta fayda var. Çünkü üst kapağı koymakta fayda var arkadaşlar. Çünkü şu delikten de olsa sıçratma yaptı. Bu kısmını yavaş yapmakta fayda var. Şimdi hamurunu mu koyacağım? Unu. Tamam, onu da koyalım. Arkadaşlar hamurumuzu da koyduk. Şey pardon, unumuzu da koyduk. Tekrar devam edeceğiz. Başlat bakalım. Şöyle yoğurmaya başladı. Yalnız burada e, yorumlarda okumuştum. Şu öndeki mil ile e, kıymanın takıldığı aparat ile şurada kapattığını bildiğim kadarıyla yorumlarda söylemişler. Ha, şurada açtığımız zaman şey yaptı. Yeniden bir aç kapı yapalım bakalım. Bunun kapalı olması gerekiyormuş. Mikser, mikserin takılması lazım. Ama öndeki bu tedbir amaçlı burayı emniyetli yapmışlar. Aç kapı yaptığım zaman direkt otomatik kapattı. Buranın da kapağı vardı. Bunu ben takmadım. O olayı gö- göstermek için. Tekrardan yormaya devam etti.
Bir şey daha var, dikkat ed-, e, merak edilenlerden bir tanesi, hamur yapışıyor mu yapışmıyor mu onu da bir bakacağız. Şeyden, haznesinden kolay sökülüyor mu diye. Buranın kapağı var zaten, bunu takarız. Ben sadece görün diye şey yaptım. Açık bıraktım. Ama şunu söktüğümüz zaman üzerine miksere takmazsak e, stop etti. Ama miksere taktığımız zaman da mikserin de kendi mili bildiğim kadarıyla dönüyor burada. Yorumlarda öyle okumuştum ürünü alırken müşteri yorumlarında. Onunla bize bir zarar yok. Tek motor, tek motor olduğu için e, o şekilde onunla bize bir zarar olmayacak. Ya bu şekilde takarsınız ya da lazım olsa takın gitsin. Boşta dönsün, çok bir önemi yok. Hızlandıracak mısın, bu şekilde mi duracak? Yeterli mi yani? Şu anda ikinci haznede, şey ikinci kademede pardon. üçe aldı. Arkadaşlar ara ara hamur ilave ederekten yoğurmaya devam ediyor. iki üç tane eşim hamuru ilave etti. Şu anda yoğurmaya devam ediyor. Şu anda birinci kademede hala. Ee, yerde oynamıyor. Yere şu anda yapışık durumda. Bir de ikiye alalım mı? Bir de devam mı? İkiye aldığımız zaman şu, şu aşamada. Şu üst kısımda hafif esneme var ama o da hamurun yoğunluğuna göre hafif oynama şeyi var. Onda da sıkıntı yok zaten. Ama cihaz yerine sabit yapıştığı yere onda bir sıkıntı yok. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun yoğrulması bitti. Şu şekilde bir sonuç. Kaşığı. Yalnız bunu yaparken, hamuru yoğururken bazen şu ek yerine, bağlantı yerine kadar hamurun çıkma ihtimali olabiliyor. Çubuk halindeyken miydi? Katı haldeyken çıkıyormuş. Ee, o biraz bir dezavantaj galiba ama onun haricinde genelde yoğurması iyi. Bitmiş hali şu şekilde bu. Ee, videoyu beğenirseniz sevinirim. Takip etmeyi de unutmayın lütfen. Ee, diğer parçalarını kullanırken de yine ayrı videolar çekeriz. Şimdi sadece bu videosunu çektik. Hamur yoğurma işlemi yaptık. Sucuk vardı, işte köfte möfte vardı, bilmem ne vardı. Kıyma mıyma muhabbetleri de vardı. Onları da yine ayrı ayrı başka videolarda çeker, şeyi atarız. Ee, videoların arasına eklerim. Herkese teşekkür ederim.